Acısına iyi gelecek, gönlümüzün yangınına merhem olacak 3 yöntem konuşalım. Birincisi, sırf birine kızdık, hayal kırıklığına uğradık diye kendimizi kapatmıyoruz. Bakın, insanın ihtiyacı güven, sevgi, şefkat. Birilerine kızıyoruz diye kapatabileceğimiz, ortadan kaldırabileceğimiz bir şey değil. O halde kendimi kapatmak sadece bana zarar verecek. İyiliğimi düşünüyorsam tekrar bu duyguları yaşamaya meyilli bir hayat geçirmem gerekiyor. İkincisi, bu duyguları harekete geçirmek sadece o kişiye has bir özellik değil. Yeryüzünde binlerce kişi seviyor ve aşık oluyor. Ve aşkta bir yanılgı bu duyguları sadece o harekete geçirebilir. Hocam sen bilmiyorsun, onu tanımıyorsun gibi yorumlar alabiliyorsun. Olur mu? Sadece onunla bu hisleri yaşayacağım yanılgısından çıkıp bu hisleri tekrar yaşayabileceğini bilmek gerekiyor. Ve üçüncüsü ki bence en tatmin edicisi bu. Hayatımıza bu hisleri yaşatacak birinin girmesi gerekiyor. Ama öyle biri ki diğer kimseye bizi muhtaç etmeyecek. Güneşin o parıltısıyla değil, bizatihi güneşin kendisiyle muhatap olduğunuzu düşünün. Çevredeki diğer ışık kaynaklarına ihtiyacınız kalır mı? Mum hükmündeki bir ışığa muhtaçlık hisseder misiniz? Değil mi? O halde duyguların bizatihi kaynağı, sevginin Rabbi ile kalp buluştuğunda ki ayeti kerime kalpler yalnızca onu anmak ile mütmain olur buyuruyor. Bu ayete mazhar olup kalp doyasıya tatmin olacak ve diğer noktalardan medet dilemeyecek biiznillah.